istediğini yazsın gibi bir dingonun ahırı sahası da olmamalı. Orada düzenlemeler getirmek şart. Bu Türkiye'ye özgü değil. Bakın ben e, baktım yani Batı ülkelerinde var mı düzenlemeler diye. Evet, çok ciddi düzenlemeler var. E, Amerika'da da var, Avrupa'da da var. Şimdi Avustralya'dan mesela ne düzenlemeler var diye önümde bir site var, bakıyorum. E, vahşete sevk etmek, şiddeti teşvik etmek, şiddeti olağan gösterecek bir takım görseller paylaşmak, e, bunları sosyal medya üzerinden yapmak suç. Bununla ilgili hemen işlem başlatılıyor mesela Avustralya'da. E, çok detaylı da neyin suç olduğuna yönelik siteler var. Amerika Birleşik Devletleri'nde de öyle, Avrupa'da da öyle. Dolayısıyla Türkiye'de e, tamam bir sürek avı gibi olmasın ama sosyal medya çok büyük bir provokasyon aracı olarak kullanılabiliyor. Bunun düzenlenmesi şart. Ben e, belki yazılı ve görsel medyadaki gibi orada sonuçta birçok filtre mekanizmaları var. Burada bir filtre mekanizması yok. Biraz